Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mutel yani asıl harflerinden biri vav ya da y olan kelimelerde görülen değişiklikleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bunlara ne, de, ne diyoruz? Nasıl ifade ediyorduk? İlal kaidesi diyorduk. Şimdi yedinci ilal kaidesindeyiz. Hemen ibaremize bakalım. Mekülü vavin her vav ve ya'in her ye. Her vav ve ye. Nasıl vav ve, vav ve ye? Öyle vav ve ye ki onlar müteharriketeyni, harekeli olan. Yine öyle vav ve ye ki ikinci bir e, sıfatı, ikinci bir özelliği daha var. Yekûnü olan ne olan? Makablehuma, vav ve ye'nin makabli. Vav ve y'den önceki harfler. Nedir olan? Harfen harf. Öyle harf ki sahihan sahih harf. Yani vav, ye, elif değil. Ve yine öyle harf ki sakinen sakin harf. Harekeli ve makabli sahih sakin bir harf olan her vav ve ye nedir? Nukilet naklolunur. Ne naklolunur? Hareketühüma. Vav ve ye'nin harekesi geçirilir, aktarılır. Vav ve ye'nin harekesi aktarılır. Neye? İlel harfi sahihi sahih harfe. Harekeli ve makabli sahih sakin bir harf olan her vav ve ye'nin harekesi o sahih harfe, makablindeki e, sahih harfe naklolunur, aktarılır, verilir. Nahvu yegulu yegulu gibi ve yekilü yekili gibi ve yehafü yehafü gibi. Vel aslü yegulu yekilü ve yehafünün aslı nedir? Yakvülü yakvülüdür ve yekyilü yekyilüdür ve yahvefü yahvefüdür. Yegulu yekilü yehafünün aslı yakvülü yekilü ve yahvefüdür. Evet, kaidemiz neymiş arkadaşlar? Vav ve ye harekeli olacak. Evet, harekeli olacak ve kendilerinden önce de mesela yakvülüye bakalım. Yakvülü veya şu yekyilüye bakalım. Burada ötresi yazılmamış. Yekyilü, y'nin neyi var? Harekesi var. Y'nin harekesi var. Yekyilü esresi var. Makablinde kendisinden önce sahih ve sakin bir harf var. Yani kef var. İllet harfi olmayan kef var ve cezimli bir şekilde, sakin bir şekilde gelmiş. Bu durumda arkadaşlar bu y'nin harekesi ne yapar? Öncesindeki sahih harfe verilir. Bunların en e, önceki derslerimizde de baştaki derslerimizde de söylediğimiz gibi sebebi nedir? Çünkü vav ve y'ye hareke nedir? Ağırdır. Yani biz olabildiğince bunları sakin bırakmak istiyoruz arkadaşlar. Hareke vermemek istiyoruz onlara. Hareke vermemek için elimizden geleni yapıyoruz adeta. Bu yüzden ne yapıyoruz? Y'nin esresini kefe veriyoruz. Yekilü oluyor. Y sakin makabli meksur. Y'yi hali üzerine terk ediyoruz. Yekilü oluyor. Evet, yine yakvülü. Yakvülü nedir? Vav harekelidir. Ötreli. Ve makablinde e, sahih ve sakin bir harf. Kaf vardır. Sahih bir harftir ve sakindir.
Yak vülü dediğimizde. E, dolayısıyla e, burada yanlış yazılmış tamamen. E, dolayısıyla ne yaparız? Vav'ın ötresini kafa veririz. Onun harekesini o sahih harfe naklederiz, veririz. Ne olur? Yeguvlü olur. Vav sakin ma kabli mezmun vava hali üzerine terk ederiz. Onu met olarak met şeklinde okuruz. Yegulü olur. Evet, kaidemiz neymiş? Tekrar bakacak olursak vav ve y harfi harekeli olup kendilerinden önceki harf de sahih ve sakin bir harf olursa vav ve y'nin harekeleri kendisinden önceki sahih ve sakin harfe nakledilir, verilir. Evet, çünkü sahih harf hareke yüklenmek bakımından illetli harften daha uygundur demiş haşiyemizde. Evet. Evet, ilel harfi sahihiden çıkmış. Evet, e, vav ve y'nin harekesi öncesindeki sahih harfe verilir. Yek yilü ne olur? Yeki yilü olur. Sahih harfe verilir. Niçin? Es-sahihden çıkmış. Es-sakini yani sakin ve sahih olan harfe verilir. Niçin? Likevnil harfi sahihi sakini, sahih ve sakin olan bu harf olduğu için, nedir olduğu için? Evla, daha uygun olduğu için. Neye daha uygun? Ee, bir tahammülü olması lazım. Ee, bir tahammülil hareketi. Harekeyi yüklenmeye. Yani hareke yüklenmekte. Hareke yüklenmek bakımından sahih harf illetli harften daha uygundur. Ee, az önce ifade ettiğimiz gibi e, illetli harfe hareke vermek lisana ağır gelir. Vav ve y'yi harekeli telaffuz etmek zordur. E, bu yüzden harekeyi sahih harfe, yani elimizden geldiği kadar ne yapıyoruz? Harekeyi sahih harfe veriyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu yine klasik ifadeyle anlattığımız zaman yegulü aslında yak völü idi. Vav harfi illet müteharrik, makabli harfi sahih sakin olan kaf. Vav'ın harekesini makablindeki harfi sahih sakin olan kafa verdik. Yeguvlü oldu. Vav sakin makabli mezmum, vav'ı hali üzerine terk ettik. Yegulü oldu. Bunu yeni öğrenenlerimiz bu şekilde e, anlamaya, anlamaya çalışmaya da çok lüzum yok. Yani anladıysak şu kaideyi başta anlattığımız şekilde yeterlidir. Bunu sadece önceden okumuş, tekrar etmek isteyenler için arkadaşlar hatırlatma yapıyoruz. Evet, yine yekilü aslında yek, gilü idi. Y harfi illet müteharrik, makabli hmm, sakin. Y'nin harekesini makablindeki harfi sayı sakin olan kefe verdik. Yekilü oldu. E, Y sakin makabli meksur Y'yi hal üzerine terk ettik. Yekilü oldu. Evet, yehafiye bakalım. Yehafi'de bir e, farklılık var. Ne var bakalım. Yehafi'nin aslı yahvefüdür arkadaşlar. Şimdi nedir? Vav'ın harekesi var. Evet, vav'ın harekesi var.
Öncesinde de sahih ve sakin bir harf yani hı var. Yah ve fü. Bu durumda e, sahih harf harekeyi almakta, e, harekeyi yüklenmekte, harekeli, harekeyi telaffuzda e, illetli harften daha uygun olduğu için e, vav'ın harekesini h'ya veriyoruz. Ne oluyor? Yehavfü oluyor. Yehavfü. Şimdi yehaf olarak kalması lazımdı ama ne oluyor? Burada da başka bir kaide devreye giriyor. Ne oluyor? Yehavfü derken vav burada her ne kadar sakin gibi gözükse de aslında neydi? Harekeliydi, fethalıydı, yah ve fü idi. Dolayısıyla vav aslından harekeli olduğu için, fetha ile harekeli olduğu için, e, ma kablide meftuh olduğu için yehavfü derken h'yı fethalı yaptığımız için bu durumda hemen birinci ilal kaidesi devreye giriyor. E, nasıl gavele'de e, gale diyorsak arkadaşlar, yani vav e, harekeli olup öncesindeki harfin üstünü olduğu zaman ne yapıyorduk? E, vav'ı elife çeviriyorduk. Gale diyorduk. Burada da öyle. Yehafü'de e, vav aslından fethalı olduğu için, yani harekeli olduğu için, makablide zaten şu an fethalı olduğu için yehavfü derken ne yapıyoruz? Vav'ı elife çeviriyoruz. Yehafü oluyor. Bunu da burada anlatmış. Ne diyor? Ve innema gulibet, ancak kalbedildi. Yani yehafü'nün yegulü ve yekilü'den bir farkı var ki e, kalbedildi. Ne kalbedildi? Vavu yehafü yehafü kelimesinin vav'ı. Neye kalbedildi? Çevrildi. Elifen elife çevrildi. Vav'ı elife çevirdik. Yehafü dedik. Niçin? Likevni sükûniha, o vav'ın sükûnu olduğu için. Nedir olduğu için? Gayri asliyin, gayri asli. Yani aslından olmadığı için. Ven daha vav atıf infitahi matuf e, kevni matufun aleyh. Yani başına li geçti. Ven fitahi ma kableha ve ma kabli meftuh olduğu için veya sükûniha üzerine atfedebiliriz. E, likevnin fitahi ma kableha demektir. Evet ve e, vav'un makabli meftuh olduğu için, fethalı olduğu için ne diyor? Ancak yehafu kelimesinin vav'ının sükûnu asli olmadığı ve önceki harfte üstün olduğu için diyebiliriz. Önceki harfte üstün olduğu için vav elife çevrildi. Evet, yehafu kelimesinin vav'ının sükûnu gayri asli olduğu için, yani asli olmadığı için ve vav'dan önceki harfte e, meftuh olduğu için, üstün olduğu için ne yaptı? Vav elife çevrildi. Evet. Ne dedik? Tekrar bakacak olursak yehafu aslında yah ve fü idi. E, vav harekelidir. Yani şu kaidemiz cereyan ediyor. Vav harekelidir. Öncesinde de sahih ve sakin bir harf olan hı vardır. E, harekeyi almakta sahih harf illetli harften daha uygundur. Bu yüzden vav'ın harekesini h'ya veririz. Yehavfü olur. Ve burada başka bir kaide daha devreye girer. Ne olur? Vav e, aslından harekelidir.
Makabli şu anda fethalıdır. Yehavfü dediğimizde e, yani bunu nasıl ifade etmiş burada? E, vav'ın sükunu asli değildir. Yani vav aslından nedir? Harekelidir ve makabli de meftuhtur. Bu durumda aynen gavele gale olduğu gibi yehavfüde de vav'ı biz elife çeviririz. Kulibet elifen yaparız. Ne olur? Yehafü olur. Şimdi parantez içinde klasik anlatımla bunu nasıl anlatıyoruz? Yehafu aslında yahvefü idi. Vav harfi illet müteharrik. Makabli harfi sahih sakin olan hı. Vav'ın harekesini makablindeki harfi sahih sakin olan h'ya verdik. Yehavfü oldu. Vav harfi illet müteharrik fil asıl. Makabli meftuh el an. Vav'ı elife kalbettik. Fil, e, filhal yehafü oldu derhal şeklinde e, bu şekilde bir beyit e, uyarlanmış. Bunu da bu şekilde ezberleyebiliriz. Daha kalıcı olması adına. Evet. Vav harfi illet müteharrik fil asıl. Yani burada yehavfü cezimli gibi gözükse de aslında harekelidir o diyor. Vav harfi illet. İllet harfidir ve müteharriktir. Harekelidir. Fil asıl aslında. Makabli meftuh elan. Makabli de şu anda fethalıdır. Yehavfü kelimesine bakıyoruz şu an. Yehavfü. E, makabli de şu an fethalıdır. Hemen ne yaparız? Vav'ı elife kalbettik. Filhal yani şu durumda e, ne yapıyoruz? E, şartlar meydana geldiği için vav elife kalbediyoruz. Vav elife kalbettik filhal. E, yehafi oldu derhal şeklinde ifade edebiliriz. Evet, başka bir kaideye geçiyor. Devam etmeyelim. Burada bırakalım. Neyi öğrendik? Vav ve ye. Yek yilüye bakalım. Mesela yek yilü. Vav ve ye harekeli olup kendilerinden önceki harf sahih ve sakin bir harf olduğu zaman bunların harekesi vav ve ye'nin harekesi öncesindeki sahih harfe verilir. Niçin verilirmiş? Çünkü sahih harf hareke yüklenmek bakımından, hareke yüklenmek bakımından illetli harften daha uygundur. Bu yüzden bu illet harflerinin harekesini öncelerine veririz. Bu şekilde e, ifade ederiz, telaffuz ederiz. Yegulu, yekilu şeklinde met ile ifade ederiz. Yehafü de e, aslı yahvefüdür. E, burada ufak bir farklılık var. E, bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Başka bir derste, başka bir kaidede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.